Selamun aleyküm. Güvercin sever arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu da ne? Videonun ilerleyen kısmında ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Ağızda gözde çıkan peynirleşmelere mucize bir tedavi. Mucize yoktur. Araştırarak her şeyi bulabiliyoruz. Ve kullanışını göstereceğim size şu an için. Bu da suyumuz. Bakın, daha iyi anlayabilmeniz için şöyle yaklaştırayım. beş litrelik bidonda bir litre suyumuz var. bir litre suya ne yapıyoruz? Bu Mucinex'ten, üstteki bulunan Mucinex'ten görmüş olduğumuz gibi bundan iki tablet. Bu Mucinex'ten gördüğünüz gibi iki tane tablet. Bu erimeye başladı. Bunu bırakıyoruz. on dakika bir erimesini bekliyoruz. Arkasından Monodoks tablet. Bu da antibiyotik. Eridiği zaman bir tanesini çıkaracağız. Ondan sonra onu da karıştıracağız. Kuşlarımıza vereceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. on dakika geçti. on dakika sonra diğer attığımız tabletler eridiği için ve suda rahat karışmasını sağladığı için diğer tabletimizi boşaltacağız. Tabi tek elden olunca bu da olmuyor.
Tek kişilik olan işler biraz zor oluyor bu durumda. Gördüğünüz gibi. İçinde göstereyim. Ve çalkalıyoruz. Bunu bir litreye ayarlıyoruz. Bu neydi en son açtığımız? Monodox. Şöyle zoomluyorum. Arkadaşlar bir tablet Monodox. Diğerini de bulabilirsem. Ki bulduk. İki tablette Muconex. Arkadaşlar bunları yazdırıyoruz. Sağlık ocağından veya tanıdığımız doktor varsa reçeteyle alamıyoruz. Bizde tevafuk oldu. Kendi rahatsızlığımdan dolayı videoları seyrederken rastladım. Güzel bir tevafuk oldu. Çünkü tesadüf bizim dinimizde yoktur. İnşallah kuşlarımızı da görünce ne yapmak istediğimizi anlayacağız. Evet arkadaşlar. Şu anda uçum kümesindeyim. Ve sizlere daha iyi anlayabilmeniz için göstereceğim. Şu kuşumuzun gözü sulanık. Hareketini görüyorsunuz. Ağzında da peynirleşme var. Ve bunun gibi birçok kuşumuz da var. Gözü görüyorsunuz. Aynı hareketler onda da mevcut. Ve beyazımıza bakıyoruz. Daha başka ne var? Bu gökümüze bakın. Gözü, göz için yine ayrı bir şey kullanacağım. Onu da sizinle paylaşacağım. Ve beyazımıza bakın. Beyazımızın da gözünü şöyle bir zoomlayalım. Şimdi bunların hepsi su bekliyor. Bugün bir pazar günü. Böyle bir şeyi uygulamak istedim. Ve sizler de görün istedim. Kuşlarımızı görüyorsunuz. Ağzındaki o peynirleşmeden dolayı tüyde dahi bakın gökümüze. Ağzı dahi tüylen yapış yapış.
İşte tek kişinin olmuş olduğu bir dezavantaj. Çünkü neden? İki elim birden kullanamıyorum şu an için. Ama ne yapacağız? Az kameramız. Evet, kameramızı duraklattık. Suyumuzu verdik. Arkadaşlar. Şimdi şu beyazımızda da bir durum söz konusuydu. Gözünden dolayı. Hareketlerini iyi kötü takip edebiliyorsunuz kuşların. Bu durumlarda bu ilacı kullanıyoruz. Beraber tecrübe edelim diye düşündüm. Ve bu bilgilerden faydalanmanızı istedim. Tedavi sürecimin ilk günü. Hastalık ilerlemiş bir durumda. İnşallah bu süreci beraber göreceğiz. Uygulayan arkadaşlar iki günde bir kullanıyor. Bir gün kullanıyor, bir gün boşluk veriyor. Ertesi gün tekrar tatbik ediyor. Ki olay nedir? Beyazımızın diğer gözü aynı bu kuşumuz gibi, bu kuşumuzun gözü gibi. Görüyorsunuz sulanık. Bugün ilk günü, yarın kullanmayacağım. Temiz su vereceğim. Ertesi gün tekrar ilacı uygulayacağım. Çünkü gerçekten güçlü bir antibiyotik. Hayvanın bünyesi kaldırmaz diyorlar. Tedavi sürecini inşallah beraber takip ederiz. Görüşmek dileğiyle.